Üç boyutlu yazıcılarla tasarlanan ders materyallerinin görme engelli öğrenciler üzerindeki testini ölçmek için bu projeye katıldık.
Şanlıurfa Bilim ve Sanat Merkezi öğrencileri hocalarının da destekleriyle farklı projeler üreterek büyük başarılara imza atmaya devam ediyor.
Bu yıl 16.sı düzenlenen TÜBİTAK Ortaokul Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması'na 15 projede başvuru sağladık. Davet edilen 102 proje arasına 3 projeyle katılım sağladık. Bu 3 projemizden 2 birincilik ve bir ikincilik alarak Türkiye finallerinde 2 projeyle katılım sağlayacağız inşallah.
Bu kapsamda 16.sı düzenlenen TÜBİTAK Ortaokul Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması, bölgesel proje değerlendirmelerinde 15 projeyle başvuru yapan Bilsen 2 birincilik ve 1 ikincilikle büyük başarı elde etti.
Tarih alanından projemizle başvurduk TÜBİTAK 2204B yarışmasına. Öğrencilerimle birlikte yaptık tüm çalışmalarımızı. Görme engelliler üzerine çalıştık. 3D yazıcılarla tasarlanan materyallerin görme engelli öğrencilerin davranışlarındaki ve sosyal bilgiler dersindeki etkisini üzerine çalıştık.
Üç boyutlu yazıcılarla tasarlanan ders materyallerinin görme engelli öğrenciler üzerindeki testini ölçmek için bu projeye katıldık. Çıkardığımız materyalleri onlara dokundurup beyinlerinde somutlaştırıp daha etkili anlamalarını sağlamak için yaptık. Heyecanlıydık orada da artık yavaş yavaş bastırıyoruz.
Kenan Dinç ve Muhammed Murat Koyuncu, danışmanları Nazan Özkan Korkmaz rehberliğinde tarih dalında hazırladıkları 3D yazıcılarla tasarlanan sosyal bilgiler ders materyallerinin görme engelli öğrenciler üzerindeki etkisi adlı projeyle bölge birincisi oldular.
Murat arkadaşımla aynı proje, yani 3 boyutlu yazıcılarla tasarlanan sosyal bilgiler ders materyallerinin görme engelli öğrencilerindeki etkisiyle alakalı bir proje yaptık. Projemizde görme engelli öğrencilerin eşit şekilde eşit eğitim almasını sağlamaktı. Tinkercad uygulamalarını kullanarak ve 3 boyutlu yazıcıların yardımıyla da bu çıktıları aldık. Görme engelli öğrencilere ulaştırılarak onların dokunma duyusunu hitap ettik ve yeni öğrenme stilleri öğrenmesine katkıda bulunmaya başladık. Birinci geldiğimde adımızı anons ettiklerinde çok mutlu olmuştum. Tabii bu projeyi devam ettirdiğimizde de daha çok geliştirmeyi amaçlıyoruz. Görme engelli öğrencilerin günlük hayatına da katkıda bulunmaya amaçlıyoruz.
Aynı zamanda Erva Tekin danışmanı Birgül Yelimli Bağ rehberliğinde biyoloji dalında hazırladığı Banazı Karası üzüm çekirdeğinin antioksidan özelliğinin Drosophila melanogaster üzerindeki ömür uzunluğuna etkisi adlı projeyle yine bölge birinciliği başarısını elde etti.
Banazı üzüm çekirdeğinin antioksidan özelliğinin Drosophila melanogaster üzerindeki ömür uzunluğuna etkisi. Üzüm çekirdeği proantosiyanin adı verilen çok güçlü antioksidanlar bulundurmakta. Antioksidanlar ise hücredeki yaşlanmayı geciktirerek ömür uzunluğuna katkı sağlamakta. Yaklaşık 65 günlük bir süreç sonunda da hem dişilerde hem erkeklerde ömür uzunluğuna katkı sağladığını, ancak bunun erkekler lehine daha bariz olduğunu fark ettik. Projeleri geliştirmeyi ve daha başka projelerle tekrardan TÜBİTAK'a katılmayı düşünüyorum.
Öğrenciler şimdi ise Türkiye finallerine hazırlanarak Şanlıurfa'ya tekrar birincilikle dönmeyi hedefliyor.